Şimdi hemen gelin e, gidelim Kiev'e. E, bu o ziyaretin e, öncesini, ziyaret esnasında olanları takip etti. Şimdi de sonrasında nasıl bir yankı var onu takip ediyor. Süheyla Demir, Haber Global Dış Haberler e, Müdürü, sözü hemen sana bırakacağım. Hava nasıldı? E, yani havanın soğuk olduğunu meteorolojik olarak elbette biliyoruz da hani e, diğer açıdan e, siyasi diplomatik havaya baktığın zaman e, Süheyla ve hani e, perde arkasına yansıyanlar var mı acaba senin bize anlatabileceğin?
Evet, dediğin gibi görünen itibariyle hava çok soğuktu. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan geldiğinde yoğun bir kar yağışı bile vardı. Ama bunun tersine çok sıcak bir karşılama atmosferi vardı. Çok sıcak ve samimi. Çünkü gerçekten de Ukrayna bu ziyareti bekliyordu. Türkiye ile imzalanacak olan serbest ticaret anlaşması Ukrayna ekonomisine adeta can damarı gibi bir etki sağlayacak ki Ukrayna'ya gerçekleştirilen tüm yurt dışı ziyaretlerinde ekonomik bağlama çok büyük ağırlık veriyor. Özellikle yerel medya, ulusal medya. E, tabii ki diğer konularda da Türkiye'nin arabuluculuk girişimiydi. E, Ukrayna lideri Zelenski bu konuda önemli açıklamalar yaptı. Dedi ki evet, serbest ticaret anlaşması tarihi bir an bizim için ama e, daha da önemli konular var. Biz bu ekonomik gelişmeleri e, diğer zaferlerle taçlandırmazsak olmaz dedi ve Türkiye ile Ukrayna'nın stratejik partner olduğunun altını çizerek şu ifadeyi kullandı Zelenski. Biz stratejik ortağımızla başka galibiyetler kazanmalıyız. Kazanacağımıza da inanıyoruz. Tabii ki bu dönem Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilim. Şunu söylüyor Zelenski, savaşın nerede bittiğinin hiç önemi yok. Yani biz e, Türkiye'nin arabuluculuk girişimine özellikle teşekkür ediyoruz ifadesini kullandı. Bunun olumlu sonuçlanmasını desteklediklerini belirtti. Ee, İstanbul'da Agit, Ukrayna e, ve Rusya görüşmelerinin, yani Donbas'taki e, iç savaşın barışçıl şekilde çözülmesi yönelik bu görüşmelerin İstanbul'da yapılmasına e, razı olduklarını ifade etti. Ancak tabii ki burada belirli olacak e, nokta Rusya'nın tutumu, Rusya'nın onay verip vermeyeceği. Ziyarette dikkat çeken diğer nokta, Ukrayna basınının bilhassa e, dikkat çektiği nokta da tabii ki e, Bayraktar İHA'larının Ukrayna'da üretilecek olması, yerel üretim için fabrika açılacak olması. Zaten e, basın toplantısı biter bitmez iki lider kameraların karşısından gider gitmez e, Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov bir diğer odada e, kısa bir ayaküstü açıklama yaptı. Ve Ukraynalı gazetecilerin gerçekten soru yağmuruna tutuldu. En çok sorulan konu da Bayraktar İHA'larıydı. Bu konu Bayraktar İHA'larının ne kadar kullanıldığı, hangi oranda kullanıldığı, nerede kullanıldığı önemli bile değil diyor Ukrayna basını. Psikolojik üstünlük sağlaması nedeniyle hem Ukrayna ordusuna hem de ayrılıkçılara karşı bu konuya çok önem verdiklerini bir kez daha biz de görmüş olduk. Tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajlarından da bahsetmek gerek. Çünkü şunu söyledi. Biz yangına körükle giden taraf değiliz. Biz gerilimi, tansiyonu düşürmek istiyoruz. Diyalog çağrısı yapıyoruz.
Ve iki tarafın da bu işi aklı selimle konuşarak çözebileceğine samimiyetle inanıyoruz ifadesini kullandı. Türkiye'nin bu konuda üzerine düşeni yapmaya hazır olduğunu belirtti ve altını çizdiği önemli noktalar vardı. Kırım dahil Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü sonuna kadar desteklediklerinin ifadesini yine bir kez daha vurgulamış oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Peki basın neler yazıyor diye baktığımızda tabii ki Ukrayna basını serbest ticaret anlaşması olsun, Bayraktar İHA'larının üretilmesi için Ukrayna'da fabrika kurulacak olması olsun, bu tarz gelişmelerin Ukrayna'nın tam da ihtiyaç duyduğu destekler olduğunun altını çiziyor. Ve de Türkiye'nin arabuluculuk girişimine dair umutlar var ama Rusya belirleyici olacağı için ikna etmek kolay olacak mı? Bu konuda soru işaretleri var. Şu anda peki Putin nerede? Putin Türkiye'ye gelecek önümüzdeki günlerde ama şu anda Rusya Devlet Başkanı Pekin'e gitti. Olimpiyatların açılışına katılacak. İşte bu olimpiyatlardan sonra vereceği mesajlar, Türkiye yapacağı ziyarette e, kullanacağı ton, e, Agit görüşmelerinin İstanbul'da yapılmasına onay verecek mi? Ya da en önemlisi Zelenski ile yüz yüze gel, e, görüşmeyi ilk defa kabul edecek mi? E, bunlar e, merak konusu. Şimdi bunun için çok yoğun Türkiye e, diplomasi e, faaliyeti yürütecek. Zaten bu bir ilk adımdı. Zelenski'nin önerilerine, Ukrayna'nın taleplerine göre bir stratejinin ilk basamağı oluşturuluyor ve Rusya tarafıyla da liderler düzeyinde yapılacak görüşmede e, diğer strateji yapılabilecekler yine en kısa sürede belki ama tabii ki bu tarz karmaşık e, konularda çok çabuk ve kolay bir atmosferde e, sağlanamıyor, uzlaşıya varılamıyor. E, Rus basınından da dikkat çekici bir yorum var. Onu da çok kısa aktarmak isterim. Şöyle deniliyor. Ukrayna'daki savaşa nokta koyma hedefi ve de Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna'yı kendi topraklarında barışma, barıştırma hedefi Kremlin Sarayı'nda aynı hevesle paylaşılmıyor. Yani Kremlin Sarayı, yani Rusya bu konuda mesafesini, temkinli duruşunu e, koruyor. Özellikle de e, tabii ki Bayraktar Anlaşması'nın Rusya'da biraz kaygı e, yarattığının e, altının çizildiği yorumlar var.